Merhaba dostlarım, ben Çağrı. Bugün sizlerle ve tabii ki Hakan'la birlikte LoL oynuyoruz. Ne oynuyoruz? Top lane'de Varus oynuyorum yine. Bu sefer kostüm var ama belki bir farklılık yaratır. Karşımda Trundle var. Inside the Fire. Bakalım Trundle'ı yenebileceğiz mi? Bizim bot lane early'de savaştı. Bakalım kazanabilecekler mi adamlara?
Thresh'i öldürdü bir de.
Kazandılar. Evet. Orada base atmayın. Adam vuracak ki düz vuruş açık. Bizim adam baitlemeye falan çalıştı da baitleyemedi. Boş yere base'i bozuldu. Şimdi umarım minyonlar gelmeden önce base atar diyecektim. Base atamadı da. Bizim adam geç şey yaptı. Kuş mu başlayacaksın Rammus? Fena bir indika sigara denk geldi. Koltuğuma yapıştım. O ne demek ya?
Koltuk.
Ne yaptı? Akali yardım etmese daha hızlı alırmışsın bu arada.
Evet. <laughs> Ha, adam
İndika sigara ne ya?
ben de anlamadım ki bilmiyorum. İyi niyetli Ahri, Akali pardon. Beni geriye düşürdü.
<laughs> Evet. Şunu tak düz vuruş. Şuna da düz vuruş. Şuna da düz vuruş. Şuna da. Güzel.
Oğlum sanki çarda başka bir şey var. Her şeyi tek tek düz vuruş diyorsun.
Olabilir valla. Bizim çar bir tık şey içmiş. İndika sigara içmiş bir tık. <laughs> Koltuğa yapışmış bizim çar.
Hayır ya. Bana kimse geliyor mu? Geliyormuş. Goddamn.
Şey nerede?
Açtım.
Nerede benim şey karşı jungle?
Karşı jungle top side'ında. Ben ona çok vurunca midi geldi. Ben de kaçtım aşağıdan.
İyi. Bu adam niye teleport atmadı böyle?
Bunu mu alsam? Bundan alacağım ya. Bunu almayacağım, vazgeçtim. Şundan alacağım. Bu neymiş? Adam şeyi aldı. Grom, Grom değil, bu neydi ya?
Yampiri yengeç.
Yampiri yengeci aldı adam. O bizim bot kaybediyor artık garip bir şekilde. Nasıl kazanıp kazanıp kaybettiler? Kayısı adamı vurur.
Beyz atımı.
Kayısı bizim Tristana'yı vururken Tristana gidip minyona vuruyor.
Miskliktir ya.
iki üç kez oldu ama iki üç saniye.
<laughs> Devam et. Bu adamı kesemeyiz ki. Aa salak saçma sıçra atladım.
Bu adam niye böyle? Ah be, kaçırdım.
Akali mesela şu an gidip oraya oyun başında yaptığı şeyi yapsa daha faydalı olacak. Ama yapmıyor.
Akali sadece iyi niyetli. Akıllı değil. İyi niyeti de şey böyle bilinmeyen şekilde yani adam sırf çıkar için de yapmış olabilir.
Yok.
Gank, gank atar belki adam, yardım ediyormuş gibi yapayım.
Şey hikayesi var ya.
Evet dinliyorum, ne hikayesi Hakan?
Bir tane adamın ayı bir tane dostu varmış.
Niye adamın ayı dostu var?
İşte ayı- bilmiyorum. Ayı dost işte adama yardım edeyim. Yüzüne sinek kondu diye adama bir vurmuş. Adam ölmüş. Oo, Thresh mükemmel bir hook attı. Manyak. Tristana'yı havada böyle tuttu. Dedi gel. Bizim seni öldürmemiz lazım gel dedi.
Acil bir yere çağırıyorlar abi. Nasıl bu kadar çok vuruyor kule ya böyle? Sürekli sürekli kule vurdu. Kuleden üç tane şat aldım. Neyse ki minyonumuz iyi.
Çok keyifli eziyorsun adamı ama ya.
Biliyorum. Çünkü ben profesyonel LoL oyuncusuyum. <laughs> Ama tersten.
Şuraya bir totem falan çok güzel olur.
Şuradaki şeyi kaçırmayayım.
Çünkü bence Lili orada.
Hadi gidelim o zaman oraya. Burada değildir umarım. Burada mı? Değil. Burada daha yeni gelmiş. Gel dalalım.
Koşuyorum.
Yavaşlattım. Flash'ı yok adamın.
Çal.
Sal sal. Şuradaki şeyi alayım ben. Dalacaksan yardım ederim. Neyse artık çok geç.
Yo sen lane'ine git. Minyon kaybetme.
Tamam. Teşekkür ederim iyi düşünceli dostum.
Yoksa ben de Akali gibi miyim ha? Randall'a geldim.
Ya sal sal ya adam çok şey.
Randall. Akali bize yardıma gelir mi acaba?
Yok gelmez.
Yardım atsam şöyle. Hayır. Hayır.
beş saniye ultime.
Bir atma. Biraz baitleyelim, geri çıkalım. Çok şeydeler. Kule altındalar. Lilia'ya.
Dal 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 dal. Buna dal.
Merhaba Lilia.
O da merhaba dedi bence sana.
Bence demiştir. Seviyor beni ya. Biraz hayranım.
A Q eşeği ne biçim bir şey ya? Eşek tek şeyle yazılır.
Evet.
Bu adam iki şeyle yazmış.
Türkçe'de de Q diye bir harf yok ona bakarsan Çağrı'cığım.
Ama Q hadi neyse böyle baskılamak için falan filan öylesine yazılır da eşek diye bilmiyorum.
<laughs> O kendi daha çok hazırlıyor öyle yazınca. Sen onun çok farkında değilsin ama. <laughs>
Ve bu adam hiç teleport atmıyor galiba. Acaba bilmiyor mu?
Bilmiyorum.
Aynen. Ben bunu aldım da ne zaman kullanacağım acaba?
Teleport.
Ne işe yarıyor acaba? Bizim Akali de adama dalıyor, ölecek herhalde. Sıçra attı. Adamın bir tane daha ultisi var. Daha yeni ulti atıyor Akali. Ve kesti adamı garip bir şekilde. W'su varsa ölmeyecek. Yokmuş, öldü.
Kardeş ne vuruyorsun ya? Ben sana vuruyor muyum? Ahlaksız herif ya.
Harbi. İnsan insanı vurur mu?
Ben orada gidip dans edeceğim, adam gelmiş bana vuruyor ya. Hiç etik, estetik. Hiç öyle şeyler kalmadı.
Bu adam da gelip bana dalmaya çalıştı böyle dedi. Keserim belki ya dedi. E falan. E'sini tutturunca adam dalıyor garip bir şekilde. Her ne kadar kendisinin item parçası bile olmasa. <laughs>
Eğimi tutturduysam kesebilirim.
Ultisi falan da yok.
Şu falan dojladı mı? Mavimi çalmış.
Yok, Q falan da dojlamadı. Atmadım Q'yu.
Neden mavimi çalıyorsun Lilia? Ben seni kovalamak zorundayım.
Adam yine öldü. Bu sefer ulti atıp öldü.
Ben de çok saçma öldüm ya.
Bir şey olmaz, ben seni taşırım.
Mantıklı oynayayım. Biraz, birazcık mantıklı oynayayım.
Trundle'a bak, F F diyor.
Randall F F yazmış. Ramus ne yapıyorsun abi? Saçma oynadım.
Bir şey olmaz ya. <laughs> O zaman hep fitleyelim. Bu ne biçim argüman? Ne var lan, hep iyi mi oynayacağız? Ben bunun garantisini vermedim.
<laughs>
Bu adamı iyice tilt ettim ya. Büyük minyonu kaçırdım ama. üç tane minyon almam lazım. Tamam, sıkıntı yok. Paramız var artık. Ne alsam ki? Şunu mu alsam? Bunu satınca ne kadar veriyor? Çok vermiyor. Şunu da satsam. kırk gold bekleyeyim ya base'de. Ayakkabı almak istiyorum.
Bek, bekle oğlum.
Çok yavaş gidiyorum. Bu ne böyle?
Ne yapacak zaten?
Emekliye emekliye gidiyorum. Bizim adamları izleyelim bakalım. Bizim Akali ultisini atmış durdu. Ultisinin ikinci parçasını atmadı. Şimdi sürünüyor. Trundle ne yapıyor? Trundle da farmlara düz vuruş atmaya çalışıyor. Bizim bot lane daha hiç plate alamamış. İlk defa kuleye vuruyorlar.
Dümdüz ama dümdüz vuruyorlar böyle. Tristan'a demiyor yaklaşayım da bir daha hızlı vururum falan. Sen ne yapıyorsun orada?
Lilia mavisinin olmadığını fark etti. Kurtçuklarının da olmadığını.
Gel gel buraya dal.
Gromp'una gitti şu an.
Rom.
Trundle'a mı dalalım?
Ha gel keselim şunu. Kaçacak çünkü.
Tamam.
Bu adam bana dalıyor lan.
Merhaba. Aa,
yüz gold verdi.
beyefendi de hayranım olabilir. Gelir misin kurtçuk alalım lütfen.
Geliyorum. Beni bekle E taunt atmak için. Şimdi atabilirsin.
E yok bende şu an.
Gerek de kalmadı. Aa ne oldu? Vakti gelmiş.
dört beş saniye kala bitiyor onun şeyi. Neyse beş tane aldık, o da iyidir.
Eskiden uzuyordu biliyor musun?
Ya en azından on dördüncü dakikayı bekleseydi ya. beş saniye kala hemen sıfırlıyor.
Harbi o beş saniyede alırdık diğerinde.
Bu adamı kule altı kesebilir miyiz? Keselim mi?
Evet keseriz.
O zaman keselim.
E'si de yok. Bak ben tankladım. Kill alacağım diye.
Wow.
Aa gold'umu alıyorsun.
Hadi gidiyorum hadi.
Bu adam da her taraftan top atmaya çalışıyor sanki kesebilecekmiş gibi. Kurtçuklar da az vuruyor sanki ha. altı tane alınca aşırı fazla vuruyor. beş tane alınca az vuruyor garip bir şekilde. Bu adamlar ne yapıyor? Çok kişi geldi bana ya bu sefer. Aa W Q attığıma rağmen hızlı attım diye çok hasar vuramadım. üç kişi burada ve bizim bot kaybediyor. Nasıl oluyor öyle bir şey?
Biraz biraz enayiler o yüzden.
<laughs> Thresh'i yakalayamıyor adamlar.
Bu Elo'da şey çok saçma oluyor.
Oo,
Ya split atayım. İşte karşı takımdan bir kişi iki kişiyi üstüme çekeyim. Takımda T F kazansın. O çok kötü oluyor bu Elo'da. Çünkü sen o split atmaya çalışınca takımın da base'de duruyor. Karşı takımla fight aramıyor.
evet doğru.
Karşı takımda beş kişi gelip seni kesiyorlar.
Buradan neyle devam etsem hadi şunu alalım.
Ahri beni görmüş gibi geliyor üstüme. Görmüş de. Wow.
Kaç kaç kaç. Kule hala duruyor. <laughs>
Oo! Ulti attım.
Güzel, adam kuleyi alamadı.
Ul- ul- Ulti atma efektim çok iyiydi ama.
Ben hiç göremedim onu.
<laughs> Bağırdım ya aa diye.
<laughs>
Ben seni Tristan'a sanıyorum ya. Niye öyle oldu?
Sen öbür oyunu atlatamamışsın.
Ben geldi keselim falan diyecektim. Sonra o adam o adam oldu.
Ve ve tab tuşuna basmayı bilmiyorsun. <laughs> Çünkü killere bakınca kimin kim olduğu gözüküyor.
dokuz yüz on bir ne ya?
Skorumu bozdular benim.
dokuz yüz on bir oğlum işte.
Aa, Thresh.
dokuz yüz yirmi bir oldu.
Bu Thresh'in Q'ları bayağı iyi bu arada.
Thresh çok iyi oynuyor.
Thresh olmasa diğerini de kesecektim de orada. Thresh yüzünden kesemedim. Bizim adam Yampiri yengeci kesmek yerine gidip bottan kule alsa çok daha iyi olacaktı ama bizim adam öyle yapmamayı tercih etti. Dümdüz gitti onu aldı. Top lane'i tutar mısın? Top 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 top. Top kulesi. Adamın ultisi yok. Seni kesmesinin imkanı yok. Ben Ejder'e doğru gidiyorum. Onun alınmasını engelleyeceğim.
Kandu nereye gidiyor acaba? Minyonlar olmadan. Sen derdimi ben. Oynuyorum oraya. Wow. Eşe çok iyi Q atıyor dedik, adam boşluğa attı ya. Nazar değdi galiba.
Bu adamı flameleyelim de biraz. Kendine gelsin belki. <laughs> Flame'in gücü.
Flameleyince daha çok gidiyorlar ama <laughs> tam tersi.
Adam niye duruyor?
Ne beni fidledin, flameledin mi? Sana bunu ödeteceğim adamı.
Silla kale.
Çarımın gücünü kullanıyorum sadece.
Peki çocuk burada bir aydınlanma yaşayıp oyunu silerse?
Şimdi mi? Hemen mi?
Evet, şu an <laughs> giriyor.
Anında böyle.
Anında direkt oyunu siliyor. Hayır. Kilya'yı öldüm. Fırlayan dilin eziyeti. Kali kil aldı. Aman Allah'ım.
Miyav. Ama öldü.
Şu- Şunu alsan çok güzel olacaktı ya.
Ya,
Niye almadın onu?
neyi?
Alamet.
Ben mi?
Ha.
Bilmiyorum, aklıma gelmedi.
Ding, diririm. Oyun çok iyi durmuyor ya bence.
Olabilir. Evet, durmuyor çok. Ama kazanırız gibi ya. Bizim Rel iyi bir engage attığı an direkt kazanıyoruz oyunu.
Kazanılmaz. Kazanılmaz. Yes. Ya bıraksana trash beni ya.
Midden ittirelim. Getiriyorum minyonları. O adamı kesersiniz herhalde. Bu adam oradan ittiriyor. Bizim adamlar midden gidip alamıyor ya şeyleri. Adam kuleyi aldı.
Hiçbir şey yapmadan kule alıyor ya. Çok saçma.
Güzel. Benim biraz daha golda ihtiyacım var. Minyonları salar mısın kardeş?
Ben bekliyorum niye minyonlar gelmiyor. Girebilirsin bu arada, geliyorum oraya.
Benim çok para var üstümde, bir base atacağım.
O zaman ben de gideyim kırmızını alayım falan. Çok param varsa meğer.
Kırmızımı al.
<laughs> Almayacağım ya.
Mantık.
Yavaş alıyorum. Base atıp mid'e gideyim ben bir.
Evet. Kai'Sa'ya ulti atmam lazım. Thresh'in de bana hook atmaması lazım. Kime desem derdim ben.
Geldim. Dalabilirsin şu adama.
Rell'le ben çok mobiliz. Aşırı önde kalıyor. Siz biraz arkada kalıyor.
Ben vallahi kestim adamları. Ben öndeydim orada. Benim karakter hızlı.
Trundle yine toptan oyunu bitirmeye çalışıyor. Ben base atacağım.
Az kalsın Kayısı'yı öldürüyordum ya.
Ben kötü bir şey gibi söyledin ya.
İşte az kalsın öldürüyordum, öldüremedim yani.
Az kal.
Öldürememek kötü tabii.
Abi ulti atma abi, ne yapıyorsun? Zırhım kalmadı. E şimdi ultin yok. Evet, mantıken ölmen gerekiyor.
Ah be, kule gitti ama.
Buna hiç minyon bırakmamamız lazım bu lane'de.
Ha, benim top lane'den gitmem lazım. İşte bak o yüzden side'da gitmem lazım. Bizim adamlar çok şey yoksa.
Ayda gidince de adamlar ölüyorlar.
Yapacak bir şey yok. Bu ejderi verebiliriz ya. Hareket hızını ben sevmiyorum pek. Yani yavaş olmayı sevmiyorum da tabii. Hareket hızı çok da bir işe yaramıyor. Aldığına değmiyor. Ne geldi? Aa, full hareket hızı geldi. Şansa bak. Adam senin ormanını dönüyor.
Ben de onun için de.
Adamın iyi, güzel. Kurta kadar gelirlerse onları keserim. Gelmiyorlar. Benim bir on altı olmam lazım.
Karşı Kayısı'ya bak. on iki level.
Bak git.
Ben bir base atacağım ya. Top lane'i tutacağım.
Minyonları alsan yeter bu arada.
Kırmızın, kırmızını alıyor galiba adam.
Yapacak çok bir şey yok. Buraya oynarız. Niye oynamıyoruz?
Bu adam çok kötü ya. İşte bak bu yüzden hasar almak gerekiyor bu adamlara karşı. Bu adam benim armorumu alsa ne olacak ki? Tank değilim zaten. Ben çaktırmamak için toptan gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Top lane yalanları. Part bin beş yüz üç.
Sana ölecek.
Dodge'lamıyordu adam. Dümdüz duruyor.
Ha.
Harbiden de öldü.
Ve öldüğü için ye- yeri belli oldu. Yerimiz belli oldu.
Harbi.
Ulan durduk yere bizi sıkıntıya soktu ya.
Yo, sokamaz ya. Ben varım. Ya şuraya bir şey atmak istiyorum da neyse. Kırmızıyı alacağım ben. Bot lane'e gitmem gerekiyor. Of.
Ben gidiyorum, sen oyna.
Yok. Ben gideyim. Onu, onu kestikten sonra biten bitecek.
Tamam.
Dal dal E at, bir şeyler at.
O sıçratmaya mı çalıştı orada, ne yaptı?
E at şimdi. Güzel. Ya bot. Bizim adamların hepsi birlikte geliyor bizimle. Hiç kendi başlarına oynayamıyorlar.
Evet.
Adam bir on üç hala ümidini kaybetmedi.
Kule canavarı ya.
İşte oyunun ortasına kadar şey yapmadım, salmadım adamı. Sonra dedim herhalde almaya çalışmaz artık. Çalıştı.
Tristana biraz geri durması lazım. Biraz ama çok değil yani de. Mesela herkes oraya gidiyor. Niye oraya gidiyorsunuz ki oğlum? Mid'i pushlasana.
Bir de böyle savaşmamaları gerekiyor. Tristana'nın attığı şeye baksana.
Mid pushlamaya çalışıyorum ya.
Adamın attığı W'ye bak.
Nasıl tanklıyorum ya. Belli değil böyle bir şey.
Gördün mü? Hala şeyi atmadım bile. Bariyerim duruyor. Ah be. Q'm havadaydı. Evet.
Güzel.
Evet dostlarım, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.